İşte buradasın. Buraya sana veda etmeye gelmedim. Bittiğini söylemeye geldim. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Buraya asla gelmeyeceğim. Şu andan itibaren bir daha gözyaşı dökmeyeceğim. Yüzünü unutacağım. Bizim aile olmamıza izin vermediler Kemal. Bunu bizden çaldı o kadın. Yasemin. Seni, umutumu, her şeyimi çaldı. Hayatımı çaldı benden. Geri alacağım. Bedeli ne olursa olsun. Hepsini geri alacağım. Sen benim yuvama ateş düşürdün. Ben senin hayatını cehenneme çevirmeye geliyorum Yasemin. Çocuğun benim çocuğum. Murat benim kocam. Hayatın benim hayatım olacak.